Ölüm diye bir seçenek yok.
Şimdi arkadaşlar ilk başlarken her zaman eğer hücumdaysanız hücumdaysanız ve hayata harita olaraktan harita olaraktan buraya çıktıysa size eğitim videosu olarak göstermek istiyorum.
Benden önceki her Stolyagir benimle nefes almaya devam ediyor. Savaşa kardeşlerim.
Ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Önce itemimizi aldık. Bu duruyor. Ses me e, mekanizması. Bunu tam su hizaya koymanız gerek. Şöyle. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru koyarsanız adamlar kalacaktır.
Dinlemedeyim.
İkinci olaraktan ikincisini de hızlıca bu tarafa koyduk.
Ses sensörü aktif.
Ve bunu
Hareketleri kısıtlandı.
adam geliyorsa bu şekilde pozisyonumuzu aldık. Gelmiyorsa geri dönün. Zaten adamlar gelecek, bunlar olacak. Tek yok böyle bir şey. Ve de biz bunu bu tarafa atmayacağız. Bu tarafa doğru atacağız.
Kaçış yok.
Buradan çünkü seç buradan bu tarafa doğru buradan duvar çekiyor ve seç burada olduğu için bunu at, attığımız gibi anladınız siz.
Orada.
Son otuz saniye.
Yük kalmadı. Orada. Orada.
Hemen geri çekilmeye çalışacaklar. Böyle. Bu taktiği uygulayın.
Son on saniye.
Güzel taktik. Ya anlatabildiysem çok teşekkür ederim.
Buraya bakıyorum.
Ben de biliyorum mükemmel oynadığımı.
Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır.
Aynı şekilde tekrardan göstereceğim.
Ses sensörü aktif. Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Evet. Bakın adamlar gidiyor. Bu tarafa sıkamıyor. Buradan geçiyor. Buradan bu tarafa geçiyor. Ama bilmedikleri için bakın sıktım ama bir şey olmadı. Gördünüz mü? Bak.
Yük kalmadı.
Devam edelim. Bakın.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Bariyer yerleştirildi. Kaçış yok.
Son otuz saniye.
Ve geri çekip şu şekilde düşmanlarınızı vurabilirsiniz. Anlatabildiysem teşekkür ederim.
Son on saniye.
İşte daha da çok bilgi için abone olup like ederseniz, bir de yorum yaparsanız ne kadar çok o kadar iyi, daha iyi olur.